Ne gördüm? Bakın bakın. Soğanlı gevrek. Soğan mı? Selam arkadaşlar. Bugün gördüğünüz üzere Metro Market'i gezeceğiz birlikte. Sağlıklı bir şeyler alacağız, deneyeceğiz, bakacağız. Ben de çok uzun zamandır gezmiyorum. O zaman bizimle Metro Market turuna, sizinle market, o zaman bizimle Metro Market turuna hoş geldiniz.
I'm sitting here wondering.
Şu çok güzelmiş. altmış beş lira. Aslında normal ama bir düşünelim. Daha güzel kalemlikler bulunabilir. Bu arada ben biraz gerildim. O yüzden çok konuşamıyorum. Sadece aldıklarımı göstermeye çalışıyorum. Çünkü birkaç tane görevli geçti sürekli ve böyle bize mi baktıklarını anlamadık. Polis falan var içeride. Bir şey mi olmuş çözemedik. O yüzden çok konuşamadan böyle sessiz sessiz video çekmeye <laughs> çalışıyoruz. Biraz gerici bir durum.
I'm sitting here wondering.
Şunlardan alacağım bir tane. Şunlar neymiş? Bunları ilk defa gördüm. Bunlar da seyahat boy mu acaba? Su şişesi diyor. Tutuyormuş, kırk saatte buzları tutuyormuş. sekiz saatte sıcak tutuyormuş. Aslında bu da bayağı iyi. Şöyle bir şey buldum. Böyle bir kavanoz. Bir de şöyle küçük bir boyu var. Galiba bunlardan alacağım. Şu Love markasının. Şu on beş lira, bu da on yedi lira. Böyle salata koymak için şuna özellikle yulaf lapası, işte böyle granola falan koymak için çok iyi bence. Bardak olarak da kullanılabilir. Bundan alacağım çıkmadan önce. Az önce gösterdiğim kavanozlar bunlar. Benim ilgi alanlarıma gelmiş bulunmaktayız. Şu saklama kabları da bayağı iyi oluyor salata falan koymak için. Oha, evet görmemiştim daha önce metroda. Ne kadarmış? altmış galiba. Ama bunlar Trendyol'da daha iyi oluyor böyle üçlü beşli satılınca. Sadece bu iki çeşit kalmış zaten. Ee, şunlar da <laughs> dünyanın en uygun fiyatlı, en sağlıklı kavanozları. Bak bakalım. Aslında bunlardan alınabilir ya. Geçen şeyde görmüştüm. Fiyatları ne kadar? Ve doğaya dönüş. Bunlar mikrodalgaya da uygunmuş. Kompostlayınca da organik gübre oluyormuş. Aslında çok iyi. Fiyatları bunların on beş lira. Bence güzel ya kış. Şey, özellikle dışarıdayken bayağı güzel olur. Yaparsın hem içecek hem böyle salata falan koymalık bayağı güzel. Aslında iki tane de alınabilir. Şimdilik şunu alalım.
Bunlardan bir ara çok alıyordum. Şeyli, elmalı, ahududulu ve çilek de var. Ay. Bunlar ne böyle? Makarna bu. Ha? Mürekkep balığı, mürekkep çeşnili çubuk makarna. Devasalığına bak. Oha, çok merak ettim. Şimdi buradan bir veggie makarna alacağım zaten. Bu da tagliatelle tam buğdaymış. Oha süper. Hem organik hem de şey. Boyu şu kadar ya. Hangisini alayım? Şu yeşil mercimek, şu da kırmızı mercimek.
Kırmızı daha iyi duruyor sanki.
Tamam, bir de şunun şöyle bir çeşidi var. Tamam, yeşil mercimeği alalım. Ve veganmış bu da böyle.
I'm sitting here wondering.
Bunda, bunda papatya da varmış. İçinde elma, limon, papatya. Şunu alalım ya. Elma ve ahududu. Bunu tadını merak ettim. Şeker ilavesiz. Ve katkı koruyucusuz bir şey yokmuş içinde yani.
Göster bir bize. Çekiyor markette.
Markette korku dolu anlar. Nasıl çekiyor acaba? O insanlar çok merak ediyorum.
Ara.
<gasps> Ne gördüm? Bakın bakın. Bakın. Matcha. Her çeşidinden var hem de. Şunlardan alacağım. Vanilyalısı var. Çikolatalı her çeşidinden var. Naneli ve ananaslı var. Aa, vanilyalı da süper olur. Ananaslıdan almıştık bayağı bir. Şundan alıyorum. Heh.
Evet, turşu alırken beni çekmiyor, orayı keser misin?
Şöyle bir bu tarifini de size gösterdiğim matcha. Ve burada vanilyalı çeşidini buldum. Metro marketlerde varmış denemek isteyenler için.
I'm sitting here wondering.
Skype miydi markası?
Hı hı.
Komşumuz bize yıllar önce Amerika'dan getirmişti bunu böyle dev boyutundan. Ve şu an şu kadarcığı sadece altmış beş lira.
Bayağı güzel ama. Damağına yapışıyor.
<laughs> Bayağı güzelmiş. Damağına yapışan bir fıstık ezmesiymiş. <laughs> Fıstık ezmesi severlere duyurulur.
O zaman fiyatı nasıl?
altmış yedi lira aslında iyi. Yani hep böyleydi zaten.
Dışarıda bir euro ama.
Yani işte. Şu kakaolu granola nasılmış acaba? Temiz içerikli mi? Hayır, tabii ki içinde beyaz toz şeker var. O yüzden ne yapıyoruz? Evde yapıyoruz. Şunlardan alalım bir tane. Bu ballı buğdayları denemek istiyorduk bayağı. Yani temiz içerikli değiller ama çok güzel. Bak böyle minik minik yapmışlar. bir yetmiş yedi bunun fiyatı. Müsli. Ya böyle çok süper çikolatalı toplar. Çok iyi. Ballı hardallı soğanlı gevrek.
Soğan mı?
Ve çok güzel olmuş aslında dışarıdayken öyle tek yemelik çantaya atmalık. Çok tertemiz içerikli değiller ama deneyelim bakalım.
Bir, bir tane tam buğday unu alacağım. Çünkü evde yoktu. Ve tariflerde kullanmak için iyi oluyor bu.
Kakaoya baksana.
Süper. Ya eski Azra olsa. Hala bayılıyorum böyle şeylere de, böyle devasa süslemeler. Bitter, damla çikolata, spreyler, gıda boyaları.
Sprey boya var. Ve metalikmiş biliyor musun?
Bir ara arayıp her yerde bulamazdım. Oha, bu dev pastaların süslemelerini böyle yapıyorlar demek ki. Dev waffle ve sütlaç harcı bile var. Ne kadar değişik. Panna cotta, krem patisserie. Rana bak. Böyle bayağı çeşit çeşit kremalar ve brownie karışımları falan var. Çok değişik. Oha, şuna bakın. Agave ve resmen servet değerinde paketlemişler.
Ama kabartma tozu.
Ee, evet, buraya geliş amaçlarımdan biri buydu. yüz yıldır Metro Market'e gelmediğim için. Şu hurma dolgusundan aldım.
Supplies. Ay çok iyi.
Bu ne kadardı? altmış lira mıydı Rana? altmış bir lira gibi bir şeydi. Rana şu an koşarak okul malzemelerine gidiyor. Evet. Ee,
Son yılım. Graduation.
tariflerde kullanmak üzere şu hurma dolgusunu <laughs> sepete atıyorum. Ben çekeyim.
Walmart'a geldik. Her şey vardı markette yemek.
Ha? Şu salatalar bayağı iyi oluyor aslında. Alabiliriz bunları Rana. Atıştırmalık bir şey alalım çünkü bayağı acıktık. Ne alalım? Elma yeriz. Bar. Şöyle çok değişik barlar varmış ya bak.
sekiz lira ama markette üç lira bu.
Şu ne böyle? Brown rice bar diye bir şeymiş. Aa, pirinç patlaklı. Züberler falan aslında hep aynı. Çok fazla bir çeşit yok. Artık her markette bütün barlar olduğu için bence böyle bir reyon. Linkler beni benden alıyor gerçekten. Artık eskiden almıyorduk. Şu an hiç alamayacağımız bir vaziyet. Şöyle bir cips gördüm, pestolu. Cips değil ya. E, pirinç patlağı. Bunun tadını çok merak ediyorum. O yüzden bu bizimle geliyor. İşte bu benim en sevdiğim patatesin çikolatası.
Bana.
Her yerde yok. Arada BİM'e geliyor. Ee, bunu bulursanız Metro Market'te alın. Böyle bayağı büyük bir boyu. Hatta şöyle göstereyim. Mesela şu minikleri, minicik olanları şu kadarken bu dev paket ve böyle içinde her çeşit bayağı hesaplı oluyor. Aklınızda olsun. Şöyle çıkayım. Evet arkadaşlar, biz şimdi çıkabildik marketten. Söylediğim gibi çok rahat bir şekilde çekemedim çünkü eee, <laughs> çünkü bir sürü görevli geziyordu ve böyle herkesle aslında çok kalabalık da değildi. Herkesle göz göze gelince, eee, çok rahat bir şeyler çekemedim. Ama, eee, birazcık bir şeyler aldık. Eee, onları size göstereceğim. Artık eve gidince göstereceğim. Merhaba. Şimdi ben eve geldim, dinlendim. Eee, size aldıklarımı göstereceğim hızlıca. Aslında böyle çok ihtiyaç üzerine gittiğim bir alışveriş değildi. Eee, aklımda birkaç bir şey vardı ama böyle market gezmeyi çok seviyorum. Eee, Migros'ları, beş M'leri, böyle metro tarzı büyük yerleri gezmeyi çok seviyorum. Hem böyle içerik incelemek, yeni çıkan şeyleri denemek, böyle çok farklı lezzetler oluyor özellikle. İşte yerli, yabancı böyle, e, çok farklı içerikler oluyor metroda.
Ee, bu da böyle içerik incelediğim, sadece içeriklerine bakmak bile böyle hoşuma gidiyor yani market gezen, <laughs> market sevdaları beni anlayacaktır. Böyle bir e, minik bir sağlıklı alışveriş oldu diyebilirim. Şimdi sizlere onları göstereceğim hızlıca. Hadi gelin bakalım. Evet, şöyle koydum her şeyi ortaya. Şuradan başlayayım. Ee, yiyecek olmayan <laughs> şeylerden. Şu kavanozu aldım, göstermiştim. Böyle hem kahve koymaya çok şık ve güzel bence. Hem e, salata falan koymaya da bayağı iyi boyutu. Yulaf koymak için falan böyle güzel bir seçenek diye düşünüyorum. Boyutu falan çok hoşuma gitti. Normalde hani çok fazla kavanoz var ama bunun böyle büyük olması hoşuma gitti. Ee, güzel ama çok amaçlı bir kavanoz olarak kullanılabilir. Şu da bunun laciverti vardı bizde. Turuncuyu görünce dayanamadım. O yüzden böyle bir şey aldım ama bu kırıkmış ya. Ee, güzel oluyor böyle kaseler hazırlarken. Daha gelelim yiyeceklere. Şu mercimek makarnasını aldım. O metronun makarnalarını merak ediyordum. Bayağıdır da metroya gitmiyorum aslında. Gitmişken denemek istedim ve aldım. Ee, yeşil mercimek makarnası. Hem vegan, böyle işte yüzde yüz mercimek unundan yapılmış. Ee, böyle temiz içerikli bir makarna. Bunun tatlarını gerçekten çok uzun zamandır merak ediyordum. Bakalım deneyince sizlerle de mutlaka paylaşıyor olurum yorumlarımı. Şöyle devam edeyim. Şu, şunlar çok inanılmaz hoşumuza gitti. Hatta o zaman şeyde e, göstermiştim yine. Bu Rioba diye bir markaymış. Bilmiyorum markasını. Temiz içerikli değiller bir kere, onu söyleyeyim baştan ama e, bayağı güzel olmuş. Yani dışarıdayken falan yanınıza almalık işte e, böyle pratik olmuş. Birazcık hani temiz şekilde değiller açıkçası, içinde e, odaklamıyor. Şeker var. E, şu meyveli müsli olanı. Mesela bunun içinde yulaf, esmer buğday, beyaz buğday, kuru üzüm, mısır gevreği falan şeker var dediğim gibi. Böyle bayağı aslında çeşitli bir müsli olmuş. Müsli sevenler için ve böyle hani minik pratik çantaya atmalık gerçekten hayat kurtarıcı bir şey olmuş bence. Şunu Rana çok seviyor. Bu tarz böyle, hatta denemek istemişti bunun büyük bir boyunu. Ee, bunu sırf denemek için aldık yani bayağı bir şeker gıda boyası gibi duruyor. Yine bunun içerisinde de bayağı şeker var. Şu da ballı buğday. Yine bu da bizim denemek istediğimiz patlakların arasındaydı. Ben tadını merak ettim. O yüzden sırf denemek için aldım. Hani şu temiz içerikli ve güzel bir e, alternatif olabilir böyle. Çok fazla çeşit vardı ve fiyatları da böyle bir seksen iki küsür T L gibi bir şeydi yani. Bayağı hesaplı ve kullanışlı bir şey olmuş bence. Şimdi şuradan devam edecek olursak. Ben yine matcha buldum arkadaşlar. Evet, size de gösterdim o sırada. E, metroda matchaları görünce aşırı mutlu oldum. Çünkü böyle hani şeyde hiç görmemiştim marketlerde. Demek ki böyle büyük marketlerde varmış. Ve bu vanilyalı çeşidinden buldum. İşte A yüz bir'den aldığımlarımın arasında vanilyalısı yoktu. Sürekli bu ananaslı olanını içmiştim <laughs> hatta. Eğer diğer videoyu izlediyseniz orada yapımı da vardı. Vanilyalısından aldım. Bunda tadının güzel olduğunu düşünüyorum açıkçası. Böyle biz bu aralar bu matcha'ya taktık. Ee, o yüzden birazcık bunlardan aldım. Şöyle bir içecek aldık. Ee, böyle yeşil çaylı, elma ahududulu organik bir çaymış aslında. Soğuk demlenmiş. Yine bu Rioba markası artık bilmiyorum Metro Market özgü bir marka mı? İlk defa gördüm ama böyle temiz içerikli, kafeinsiz, e, tatlandırıcı içermeyen bir yeşil çay aldım. Vallahi görüntüsü çok iyi ama tadını bilmiyorum, bakacağız.
Şimdi şurada yine içeceklerden devam edecek olursak bir Nescafe aldım. Üşendiğim zamanlarda açıkçası böyle bardağa dök boşalt kullanıyoruz. O yüzden kalmamıştı evde. Böyle bir Nescafe aldım. Ee, şimdi <laughs> ve aslında Metro Market'e giderken unutmamam gereken şeyler diye kodlamıştım. Bu hurma dolgusu. Gerçekten uzun zamandır denemek istiyordum, almak istiyordum. Hatta açalım bakalım içi nasılmış. Şimdi şöyle bir yapısı var. Bayağı böyle bildiğiniz hurma ezmesi. Ben, e, vegan kurabiyeye, işte brownie'ye falan böyle keklere kullanıyorum arada. Ama şu şekilde kullanıyorum. Hani yumuşak hurmalardan işte alıyorum sanırım. Onları suda bekletip, e, rondodan geçiriyorum falan. Birazcık aşamalı bir işlem ama, e, güzel oluyor tabii. Bu da böyle pratik, hani topçuklar falan yaparken çok hayat kolaylaştırır diye düşünüyorum. Hatta bol bol tarif yaparız. Şöyle yüzde yüz hurmadan oluşan Metro'nun kendi markası. Bilmiyorum tadı nasıl ama, e, kurtarıcı bir şey. Bayağı da çok var bende. Uzun bir sürede gider. Fazlasını da buzluğa asmayı planlıyorum. Böyle bir hurma dolgusu. Bunun fiyatı, e, altmış liraydı. Şimdi şurada bir tam buğday unu var. Un kalmamıştı evde. Böyle bir tane ondan aldım. Ve Metro'dan aldığım ve tadını çok merak ettiğim şeylerden biri bu. Şu pestolu, e, pirinç patlakları. Tadını gerçekten merak ediyorum. Birazdan açıp bakacağım. E, kızartılmamış, yine glutensiz. Tam tahıllı bir, e, brown rice chips diyor. Onun dışında şöyle burada da yine sağlıksız bir cips var. Bu Burak'ın tercihiydi. E, şu da bir iki tane kalem aldık. Göstereceğim. Şurada birazcık meyve var. Bunları oradan almadık. Mini magnum yapacağız bunlardan. Ve son olarak bu patatesleri göstereceğim. Patatesleri her yerden paylaşmıştım. E, görmeyenleriniz varsa bu hatta bir ara BİM'lere de gelmişti. E, Metro Market'te sürekli olan bir şey diye biliyorum. E, BİM'e de arada böyle aktüel olarak geliyor. Size göstereyim şimdi. Bu freeze dry teknolojisi kurutulmuş çilekler. Yani böyle hani dondurularak kurutulmuş, yapısı bozulmamış çileklerin dışını böyle çikolatayla kaplıyorlar ve aşırı güzel bir şey oluyor gerçekten. Size yapısını göstereyim. Biz böyle gelirken birazcık atıştırdık. Böyle yanına falan süper oluyor. Evet arkadaşlar, bizim minik metro alışverişimiz bu şekildeydi. <laughs> Aslında çok da minik denemez fiyat bazında. E, ama temiz şekli, genel olarak sağlıklı böyle birkaç yeni bir şeyin oldu. Özellikle şunu ve şunu çok merak ediyorum. Deneyince de mutlaka paylaşıyor olurum. Beğendiyseniz beğenmeyi, destek olmayı unutmayın lütfen. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hmm, güzel kokuyor ama. Hmm, güzel. Baya güzel. Çok güzel.
Arkadaşlar A yüz birin pestolu bir boy ister sipsi tadı.
Kızım o temiz şekli değil. Çok güzel, çok beğendim bunu. Bunu alırım.